Merhaba arkadaşlar, Çeyizhanem kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumurta nasıl kırılır onu göstereceğim. E, merak eden arkadaşlarımız varmış, kıramayan arkadaşlarımız varmış. Yumurtanın nasıl kırıldığı, ne kadar kolay kırıldığını hep birlikte görelim arkadaşlar. İlk önce yumurtalarımı alıyorum. Şu şekilde güzelce yıkıyorum. Yıkadıktan sonra yumurtamı şu şekilde yere veya tabağa fark etmez şöyle vuruyorum. Bir, iki defa vurunca şurada yarıldı yumurtamız. İki elimle şu şekilde kırıyorum. Daha kolay bir yöntem isterseniz arkadaşlar yapabilirseniz yumurtayı elimize şu şekilde alıyorum. Bir bıçak yardımıyla sadece şu şekilde vurup ikiye ayırıyorum ve yumurtamızı kırmış oluyorum. Yapan, deneyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Zil sesini açarsanız yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Herkese kolay gelsin.